Yılmaz Bey, senden çok özür diliyorum yaptığım her şey için. Cidden iyi bir insanmışsın. Evini patlattığım için özür dilerim. Bak ben sana yine güzel bir ev yaptım. Görüyorsun. Özür dilerim her şey için. Sen çok iyi biriymişsin. Gel sana evi gezdireyim. Bak ne yazıyor? Salak Yılmaz. Salak, senden özür dileyeceğimi mi sandın? Bak bak ne yapıyorum gör. Çatla çatla kudur. Bu da senin müsait bir yerine girsin. Çak. Bak bakalım şimdi ne yapıyorum. Senin bu dünyayı başına dar edeceğim. Ağzına vurdum. Salak Yılmaz be. Nasıl da kanıyorsun her şeye aptal. Sen bir aptalsın. Senden çok özür dilerim. Ha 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 ha. Salak Yılmaz salak. Sen de özür dileyeceğimizi cidden sanıyor musun salak? Ben senden özür dilersem 7 sülalemin cahil. Arkadaşlar böyle şerefsizlerle arkadaş olmayın. Kanalın ismini vereceğim, inşallah direkt bunu. Zaten kanalı yakında kapanacak. Davayı da açtım. Hadi bakalım Yılmaz, buna cevap ver de görelim. Eğer bir daha konuşursan 50 yıl hapse girersin benden söylemesi. Bak bakalım kim kimi tehdit ediyormuş. Ay bu çok uzun kısa oldu ya. Sana özel biraz daha uzun yapayım. Hazır mısın? Yakın her yeri TNT'ler. Bu Yılmaz acıma. Senin bu dünyayı başına dar edeceğim salak. Sunucuyu ele geçireceğim. Aa, acaba kim yaptı? Çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Kim yaptı Yılmaz'cım ya? Ha ha. Ezik Yılmaz, ezik Yılmaz. Kudur kudur kudur. Hatta sana özel yaptığım evin yerini de çakmakla yakıyorum. Al kudur. Kanalın ismini vereceğim arkadaşlar. Çıkalım. Eğer bir daha benimle ilgili bir şey yaparsan seni öyle bir banlarım ki. Hapse de atarım seni, görürsün o zaman.
Bekle oğlum sen. Bakın buraya seri katil Dream yazıyorsunuz. Bu benim YouTube kanalım. Alta iniyorsunuz. Burada var seri katil Dream, işim bitti. Gidin buna küfür edin. İşte ne yapıyorsanız yapın bu salağa. Videoları çalıyor zaten hırsız. Bakın buraya benim arkadaşımın fotoğrafını da koymuş. İlk videosunu izleyelim.
Evet, M34 ne oldu bak.
Lan salak, adım M34 değil. Seri katil Dream.
Nasıl benim evimi patlatırsın he? Bak.
Ben bu salağın evini patlatmıştım.
Senin havuzunun son hali. TNT'ler.
Salak, o benim havuzum değil. Şeyin havuzu o, Selim'in. Deli bu çocuk ya.
Her yer patlamış halde. Şimdi Selim bana müdahale yapıyor ama hiçbir zaman durmayacağım.
Oğlum Selim seni sunucudan atacak.
Bence yetişmelisin. Yapma yazıyor. Seni mi dinleyeceğim? Şak. Hadi görüşürüz. Bu dünyanın patronu ben olacağım artık. Kimse beni durduramayacak.
Ya bir SG ya.
Yeter artık. Bakın bütün dünya patlıyor.
Selim sen bunu sunucuya nereden çağırdın ya?
Selim şu an sana yardım etmeye çalışıyor ama onun da işi bitecek.
Oğlum sen niye çağırıyorsun bunu sunucuya ya?
Sen bittin yazıyor. Gel bakalım. Bu çok şu an şey biri. Selim'le de küstüm. Artık ikinize de bir küslüğüm var. M34 bu videoyu izliyorsan
Dikkat et de zortlama.
yoruma yaz.
Davayı açarım direkt.
Eğer barışmak istiyorsan kalp koy. Barışmak istemiyorsan siyah kalp koy.
Siyah kalp koyuyorum lan.
Hadi ona göre bakacağım. Eğer siyah kalp koyarsan bu dünya biter.
Ya salak mısın? Zaten Selim yeni bir sunucu kurar.
Eğer barışalım diyorsan barışır, mutlu mutlu oynarız.
Modları oraya geçirir. Salak mısın sen ya?
Senin seçimin. Sence ne yapacağız? Bak bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Gel ya salak ya.
Evet, M34 görüşeceğiz.
Seni tekrar doğuracağız. Sokacağız annenin karnına seni.
Şimdilik bay bay.
Sokacağız anne. Ananın karnına girsen tekrar. Şerefsiz ya. Bakın bakın Selim'in videosu.
Artık çok geç. Bu savaşı çoktan kaybettin. Sunucudaki birçok senden nefret ediyor.
Hırsız işte bu dostlarım, hırsız.
Sana
Gidin bunu inşallah. Video bu kadar da. Hoşça kalın, bay bay.